Bak Samimeciğim çıkacak çıkacak deme.
Çıkacak çünkü Müge Hanım telefonlarda çıkmaması imkansız mı bunun?
Bak bu çıkacak çıkacak diyenlerin hepsi şu an cezaevinde.
Çıksın, ben razıyım.
Tamam.
Cezaevinde suçum varsa ben katlanmaya da çekmeye de razıyım. Suçum olsaydı buraya da gelmezdim. Ben her şey açıklansın diye geldim Müge Hanım.
Samimeciğim bak. Bak bir tanem, ben sana pazartesi gününden beri diyorum ki iki tane evladın var. Ben sana aslında güzel paslar atıyorum. Tamam mı? Yani pas veriyorum, gol atmıyorsun. Yani oraya o kadar seni niye götürdüğünü açıkladığın zaman, tamam mı? Orada ne yaşandığını açıkladığın zaman bir de insanın da nefsi müdafaa denen de bir şey vardır ya. Tamam mı? Yani geç artık bu şeyleri. Biraz sakinleş. Bak senin hayatın öyle kolay değil. Böyle yalan söyleyerek hayat idare ettirmek kolay değildir. Hep sürekli o zaman böyle şeyde kalırsın. Diken üstünde, öyle mi dedim, böyle mi dedim, şöyle mi diyeyim. Bizim orada bir şey olmuş. Anlat onu. İki tane evladım var. Kendini kurtar diyorum ben sana.
Müge Hanım zaten ben yaşadığımı anlatıyorum. Bakın yaşadığımı anlatıyorum.
Bak sen hiç deniz, Samimeciğim bak sen hiç denize falan da girmemişsin ya.
Yaşamadığım bir şeyi nasıl anlatmamı bekliyorsunuz? Girmedim ben, hiç suya girmedim.
Tamam. İşte sen suya girmedin ya, şimdi kendin suya hiç girmediğin için daha önce suya girenleri bu şekilde kandırabileceğini sanıyorsun. Su öyle bir şey değil. Anlatabiliyor muyum? Yani sen istediğin kadar suyla ilgili o yaşadığını anlat. Benim için yalan oldu belli çünkü su öyle değil. Tıpkı İzzet'le yazdığın mesajlarda şaka yollu mesajlaşıyoruz dediğinde inanmadığım gibi. Suda da öyle olmaz. Yavrum ben senin düşmanın değilim. Ben senin lehine bir şey söylüyorum. İki tane evladın var. Tamam mı? Ne olduysa doğruyu anlat diyorum. Daha ne anlatayım? Vallahi dilim damağım kalmıyor ya.
Müge Hanım zaten ben de 2 haftadır burada anlatmaya çalışıyorum.
Ama sen doğruyu söyle.
Yaşadığımı anlatmaya çalışıyorum.
Hayır, sen doğruyu anlatmıyorsun. Öyle birisi seni suda çırpınırken gördüğü zaman yanındaki insan da çırpınır. Yani bir erkeğin tabii ki akciğerleri kadından daha büyük olduğu için ve tabii ki çırpınma şansı kas kuvvetinden dolayı daha fazla olduğu için sen iki çırpınırsan o dört çırpınır. Anlatabiliyor muyum? Seni çırpınırken görenler aynı anda düştüğünde kocanı da çırpınırken görür. Su öyle senin dediğin gibi dizinden böyle böyle aşağıya düşülmez. Şimdi ne anlatayım şimdi? O kadar saçma sapan şeyler anlatıyorsun ki ben bunu şeye toparlayamıyorum yani. Ben komik duruma düşüyorum. Su sen girmediğin için sen şimdi bir anlatıyorsun kendince ama öyle olmaz be yavrum işte. Tıpkı o mesajlarda da olmaz dediğim gibi.
Ne anlatma?
Çünkü belliydi o mesajlarda da öyle olmadı.
Çünkü Müge Hanım ben onu yaşadım.
İzzet anlatana kadar.
Nasıl diyebilirim?
Sen bir hafta 10 günde bu mesajlar için benimle aynı şekilde tartışmadın mı?
Müge Hanım zaten ben bunu...
Gözüme baka baka yalan söylemedin mi?
Müge Hanım zaten ben bunu karakolda da bak savcıda da her şeyi kabul ettim zaten.
Sen karakolu boş ver. Ben sana neyi söyledin?
Buraya geldiğimde de herkese söyledim. Herkese İzzet'le olanı evet 15 yılda bir hata yaptığımı söyledim zaten.
Hayır, ben sana burada defalarca dedim ki bu mesajlarda doğru söylemediğin için senin başka bir konuda da doğru söylediğine inanılması mümkün değil.
Söyledim.
Yalancı çoban hikayesi vardır ya. Hani hatırlıyor musun? Yalancı çoban hikayesini.
Hı hı.
Biliyor musun yalancı çoban hikayesini?
Tabii duydum.
Heh. Tamam işte yalancı çoban hikayesi gibi bir yerde doğru söylemezsen diğerinde de anlatmazlar. Anlatabiliyor muyum? Yani inanmazlar sana. O nedenle nasıl o mesajlarda ısrar ettin, ısrar ettin. Hayır, yani bizi geri zekalı sanıyorsun ama tamam biz de süper zeki değiliz, biz de normal insanlarız yani. O mesajlarda ne oldu belliyse suda da ne olacağı belli. Yani su sana göre, bana göre, ona göre değişmez. Suda böyle dizinde böyle cüp diye denize dalmazsın yani dibe, anlatabiliyor muyum? Çünkü dizinde ya.
Müge Hanım ben gerideyim çünkü. Geride oturuyorum.
Tamam işte geridesin işte, dalmazsın öyle yani, suyun bir derinliği var. Sen hani <coughs> bakılmış işte, işte var işte bak ekranda fotoğraf işte baktık.
Derinliğine de bakılsın zaten oranın. Ben onu da istiyorum. Derinliğine de bakılsın. Bizim girdiğimiz yer, düştüğümüz yer burası değil Müge Hanım. Bizim düştüğümüz yer burası değil.
Hala burası değil diyorsun, geniş fotoğrafta arabanız orada işte.
Araba bak biz arabanın benden tarafta indiği taraftaydık Müge Hanım. Araba böyle duruyor, biz sağ taraftayız.
Samimeciğim şu anda Hüseyin'in günlerce orada olduğu arada 5 metre var.
Gösterdim de yerini size.
Günlerce orada zaten aynı kayalık. Çamur da değil, kayalık orası. Daha 2 yıllık bir baraj göletiymiş orası. Hani dibi öyle baraj da değil yani çamur da değil.
Bataklıkta değil.
Değil değil.
Daha bataklık da değil.
Müge Hanım, diyorsunuz ki sığ bir su. Sığ bir suda ben nasıl boğulacağım o zaman? Ben nasıl girdim de ben nasıl yüz...
Zaten Samime Hanım boğulmamışsın.
İşte zaten senin boğulduğuna zaten kimse inanmıyor ve
Boğulmamışsın.
Hocam o
boğulmamışsın işte.
Bak boğulma dediği Samime Hanım müsaade et.
adamlar gelmese ben de boğulacağım zaten. Ben de boğulacağım. Ben çıkabileceğim mi sudan?
Samime çıkmışsın.
Ben sana şöyle söyleyeyim, böyle yatana kadar elini şöyle suya batırsan zaten böyle hani emekler gibi böyle tık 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 tık.
Ama ben o ara ben son nefesim.
Yengeç gibi
Bak
Samime Hanım
geçeceksin.
nefes kalmadı
insanlar öyle
Yengeçler mi öyle yandan da?
bende.
boğulmaz.
Hangi kimler yandan yandan yürüyor?
İnsanlar derin bir suya girdiklerinde boyunu aşan bir suysa
Yengeçler de. Bak cenazenin bulunduğu yer. Pardon. İşte cenazenin bulunduğu
Allah
boğulurken
yerde burası.
yavrum Allah.
suyun dibine batarlar, çıkarlar.
Allah yavrum Allah.
Batarlar ve çıkarlar.
Allah yavrum Allah.
Yani sen suyun yüzeyinde yüzü koyun yatıyordum diyorsun.
Allah yavrum Allah.
Bu ancak yüzme bilen, ben senin yüzme bilmediğine de inanmıyorum.
Bilmiyorum onu hocam. Hocam ben hiç suya girmedim.
Ben seni yüzme bilmeyen bir insan suda yüzü
Yok ya.
Hiç girmedim ben Müge Hanım.
koyun sabit duramaz.
Hiç girmedim. Ben suya hiç girmedim.
Öyle boğulunmaz.
Hocam bakın ben ne yaşadıysam onu anlatıyorum. 40 yıl soracaksanız yine aynısını anlatacağım.
Ha yüzmeyi bilmiyor olabilirsin.
Çünkü orada başka bir şey yaşamadım.
Ayakların yerdedir. Şu vaziyette kendini suya kapamışsındır. Ayakların yere basıyordur. Uzaktan görenler de seni bu şekilde görmüştür. Kafan açıktadır ve nefes alıyorsundur. Bu mümkün.
Hayır. Hayır hocam.
Çünkü su buna müsait. Suyun derinliği senin bu pozisyonda durmana müsait. Ama derin bir su olsaydı ve sen boğulsaydın gerçekten o suda, boğulma tehlikesi yaşasaydın, önce suyun yüzeyinde bir çabalayacaksın.
Yapma ya. Yapma ya.
Sonra derine doğru inecek o beden.
Çekiyor zaten derine doğru.
Niye konuş?
Sonra tekrar suyun yüzeyine doğru bir çıkış yapacak. Yani batacaksın, çıkacaksın, batacaksın, çıkacaksın. Sen o pozisyonda değilsin.
Hocam ben ne pozisyonda olduğumu bilmiyorum Müge Hanım.
Sen o pozisyonda görülmemişsin.
Bak ben düştükten sonra suyun içindeysen hatırlamıyorum.
O pozisyonda bulunmamışsın.
Bilmiyorum bile nasıl çıkarıldığımı. Kimin gelip oraya kimin nasıl çıkardığını bilmiyorum zaten. Günlerdir de bunu söylüyorum.
Samimeciğim su da yutmamışsın yani. Yan çevirmişler.
Müge Hanım su yatmadıysam ben neden yoğun bakımda yattım? Neden yattım?
E söylüyorum.
Doktor bana dedi ki
Yoğun bakımda yatmamışsın ki Samime Hanım.
Sen kendi verdiğin ifadene göre sinir krizi geçirdiğin için yoğun bakım alınmışsın.
ben 3 kere hastaneye gittim Müge Hanım. 3 kere hastaneye gittim olaydan sonra. Bir, ilk çıkarıldım. Alt katta yatmışım 12'ye kadar. 12'den sonra beni yoğun bakıma almışlar. Ben imza atıp tekrar geri çıktım ya eşimin yanına gideceğim diye. Hastane yarım kaldı tedavi diye tekrar karakol beni hastaneye götürdü. Bu sefer muayene edildim. Hani darp falan var mı diye muayene edildim. Ciğerlerim bakıldı. Doktor dedi ki bana ilaç yazdı. Ciğerlerimde hala enfeksiyon var. İlaç yazdı. Kan tahlilleri alındı. Kanımda çıktı. Tekrar işte. Enfeksiyon çıktı tekrar kanımda. Ben ilaçlarımı kullandım. Bir ay kullanacaksın dedi. 10 gün sonra tekrar gel dedi. Ama ben gitmedim. O ilaçlarımı kullanmadım. O zaman hocam ben su yutmadıysam, orada girmediysem, o hali yaşamadıysam niye yoğun bakımda yattım Müge Hanım? Niye benim ciğerlerim enfeksiyon kaptı? Niye kanımda enfeksiyon çıktı? Bunlar bakılsın diyorum yani.
Şimdi ben şunu anlamadım Samime Hanım.
Bu belgelidir orada.
Sen ertesi gün 24 saatte Samime Hanım, yoğun bakım gerektiren bir durumda olan bir hasta ilk 24 saat içerisinde kendi imzasıyla bırakılmaz.
Mutlaka bir belgesi vardır bu kadın niye geldi diye.
Yoğun bakım demek yaşamsal tehlikesi var demek.
Kontrol altında.
Dolayısıyla hekimler yaşamsal tehlikesi olan birini bırakmazlar.
Bırakmazlar hocam. Ben kendim istedim. Çıkacağım, sadece görüp geleceğim dedim.
Demek ki senin bu suda boğulmaya bağlı olarak vücudunda oluşmuş bir yaşamsal tehlike yoktu.
O değil ya işte psikolojik olay,
Büyük bir olasılıkla sinir krizi geçirdi. Belki o sıra tansiyon biraz yükseldi.
psikolojik yani.
Belki yakın takip edelim diye yatırdılar. O zaman kendi imzanla çıkabilirsin.
Yani bağırıyormuşsun, ediyormuşsun, bağırıyor, ediyor. Şimdi ne yapacaklar odalarda milleti rahatsız edeceğine yoğun bakımda ilaç verip uyutacaklar yani. Ve zaten bu hastanelerde var ya hep birilerine çalışıyor. Ondan sonra bir de böyle bir gitmeyenler var, bir gidenler var işte boyuna 10 gün sonra gel gideyim bilmem ne falan. Bilmiyorum artık.
Müge Hanım orada hastane raporunda bir öksürme var galiba.
Sen orada, senin orada yoğun bakımda ne işin var sinir krizi geçirip in suya da kocam nerede de ara kayınvalideni, kayınpederini gelsinler onlar da arasınlar
Evet,
Ben her yeri
yani.
evet.
zaten eşimi aradım orada. Herkes çok kalabalıktı zaten.
Şimdi onlar gelir demiş orada bir kişiye Müge Hanım.
Herkese sordum zaten çıkarıldı mı diye.
Valla kardeşim bana bir şey oluyorsa benim önce anama haber
Bir an önce beni götürün demiş.
Ha.
verecekler. Anneme de değil şimdi artık annem değil üzmeye de gerek yok.
Bir an önce beni götürün şimdi gelir demiş.
Benim iki tane kardeşim var.
Demedim.
Önce ona haber verilecek.
Kesinlikle Müge Hanım beni götürün. Ben şimdi gelirlerde hiçbir şey kullanmadım. Kim duyduysa bunu nasıl çıktıysa gelsin önüme.
Benim kardeşime eğer bir şey olduğunda haber verilmiyorsa bu şu anlama gelir.
Onlar senin gibi onlar da yalancıdır.
Kardeşim oraya geldiğinde bir şey sezecektir. Benim kardeşime o yüzden haber verilmiyordur. Ben öyle bilirim kardeşim.
Müge Hanım.
Anlatabiliyor muyum? Benim kardeşime öyle. Benim de Allah korusun, Allah'ım ya gösterme ya Rabbim. Benim kardeşime bir şey olursa önce ben aranacağım kardeşim. Ben gideceğim. Önce ben ablayım. Önce ben gideceğim bakacağım. Sonra herkes gelecek. Bana haber verilmeyecek. Niye? Ne münasebet? Ne münasebet?
Ben kimin arandığını kimin aranmadığını bilmiyorum ki. Ben kimseyi aramadım.
Sen aratacaksın. Benim arayın, babasını arayın, annesini arayın diyeceksin. Allah göstermesin.
İşte bizim kızdığımız noktalar bunlardı.
Ayağına taş değse ben eşimin önce babasına söylerim. Annesine de değil bir şey yani, kadın yaşlı kadın. Ben babası gelsin, babası bilsin abicim.
Aynen.
Her sorumluluğunu atacaksın.
Geleceğimden de emin kendisi.
Müge Hanım ne yaptım yani sudan çıkıp da ben evet babasını annesini arayın mı dememi bekliyorsunuz?
Sen iyi misin gayet? Gayet iyi misin?
Müge Hanım ben her yer aradım ya, çırpındım, herkese sordum ya, ne olursunuz eşim çıktı mı çıkarıldı mı dedim ya, ondan sonra ambulans alındım zaten ben.
Peki babasına da haber verin diyemedin mi?
Müge Hanım o anki şokta nasıl anne ben kendi aileme bile haber verin demedim ki.
Ha. Sen
Kimseye haber verin demedim.
Sen babana söyledin mi babamı ara diye?
Kime?
Babana söyledin mi ara babamı diye?
Yok ben fazla konuşmadım zaten.
Evet.
Hani çıktım ben İbrahim bulamıyorum dedim, sonra aldılar telefonu.
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Bak belki bilinmiyordu ama ben buradan söylüyorum. Bu olaylarda görüyorum. Herkes bir şey olduğu zaman bir problemi yoksa gidecek babasına, işte kim varsa annesine, ablasına, kim müsaitse gidecek ona haber verecek, o da gelecek bakacak.
Müge Hanım ben bir de bir şey söyleyeceğim.
Ben onun arkasında ben şey ararım ha. Bak vallahi ben de ararım. Yani bana eğer haber verilmezse ben onun arkasında bir bit yeni ararım. Benim niye kardeşime, ben niye yani gelemiyorum oraya? Niye benim haberim yok?
Müge Hanım ben kimin haber verip vermediğini ne bileyim.
Bak ikiniz beraber ölseydiniz tamam.
Tamam.
Ama şimdi orada senin de başına bir şey gelseydi İbrahim'in ilk arayacağı kişi abin varsa abindir önce. Yaştan dolayı yani insanların yüreğine inmesi, sonra babandır, sonra annen, o da haber verecek. Senin kocan da gelin kızınızda böyle böyle bir şey oldu diyecek ya.
Ya Müge Hanım aklıma bile gelmedi benim şuna haber verin buna haber verin benim aileme onun aile diye gelmedi ki bile.
Valla senin zaten aklına, Sönmeciğim zaten keşke senin aklına şu gelseydi. Kocan oraya düştüğünde yanında balıkçılar var, İmdat kocam düştü deseydi.
Ben çekebilirim çıkarabilirim diye Müge Hanım ne bileyim o tarafın derin olup da düştüğümüzü ne bileyim ben. O panikle nasıl diyebilirim? Ben düşünce tutmaya çalışmak için girdim zaten.
Hayır bir imdat deseydin balıkçılar gelecekti, kurtaracaktı adamı.
Sonra demiş ama imdat.
Demedim. Nasıl demiş Müge Hanım? Demiş miyim ben imdat diye? Ben suyun içindekini hatırlamıyorum. Demiş miyim suyun içinde?
Bir çırpınma sesini duyduklarına göre demek ki...
Çırpınma o ne imdat, imdat değil mi?
Bilmiyorum ben deyip demediğimi. Onu ikna edemem.
O da imdat.
Ha, çırpınırken imdat mı?
Hayır peki.
Çırpınıyorum. Can havlinde çırpınıyorum ya suyun içinde.
Hayır hayır keşke eşin de düştüğünde...
O mu imdat?
görsünler diye diyorsun işte.
Müge Hanım.
Hayır keşke eşin düştüğünde...
Senin şeytanlıklarına kimse inanamaz bu saatten sonra.
Hayır sen keşke eşin
O önce dedi.
Müge Hanım bakın ister bana kim inansın ister inanmasın
düştüğünde bir imdat... Bak sen bir
O
ben
eşin düştüğünde bir imdat deseydin de keşke balıkçılar gelseydi, sen de boğulup da yoğun bakımda kalmasaydın be kızım.
öncenden
Ben sana kötü bir şey söylemiyorum yani.
çıkarabilirim diye. Ne bileyim ikimizin beraber gireceğimiz Müge Hanım. O anki nasıl bilebilirim, tahmin edebilirim ya? Tutup
Hala aynı.
öldüğüne emin oldu, değil mi?
çıkarabilirim diye.
O mu ilk girdi, o mu seni suya soktu? Aslında mevzu o.
Beni.
Bak Samime, adımın Müge olduğu kadar eminim ki o adam seni oraya kavgaya götürmüş. Adım Müge ise, bak kavgayı ben işte şimdi işte öyle söylüyorum be kızım işte yani Allah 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 adlı adınca her şeyi bana söylettirmeyin. O adam seni oraya iyi niyetle götürmemiş.
Onu bilmiyorum Müge Hanım.
Aynen, ben de babayım,
Tamam mı?
Ona
ben de
Heh,
bir şey diyemem, iddia edemem.
hissediyorum.
bak ben iddia ediyorum ya. Ben iddia ediyorum. O adam seni oraya iyi niyetle götürmedi. Diyor ki balıkçılar öyle bir süratli geldi ki devrilecek sandık diyor. Arabanın arkasında babasını arıyor. Tüfek var, fişekler var. Çakı da açılmış. Şimdi çakı dediğin şey kapalı olan bir şeydir, öyle değil mi? Çakı kapalı olur. Bir ihtiyacın olduğu zaman açarsın benim bildiğim.
Çakıyı maden suyunu açmak için açtı o. Belinde kemerdeydi.
Hı.
Çakı kapalı belinde kemerdeydi.
He, sonra niye
Maden suyunu kapağını açtıktan sonra koydu zaten.
O sana göre.
kapatmadı?
Çantası vardı mesela Müge Hanım beline araba kullanıyor ya, hemen açtı çıkardı.
Niye kapatmadı?
Ne bileyim ben niye kapatmadın Müge Hanım, niye kapatmadın diye mi sorayım orada ona?
Ha, araba kullanırken maden suyunu açtı.
Ama ben nedenini tahmin ediyorum.
Açtı evet.
Açtı. Kapattı, kapatır, kenara koyar. Kapatmıyor, o da arka koltukta.
Alkol alırken maden suyu da mı içti?
Tamam.
Ben içtim onu hocam. O içmedi.
Hani bir şey içmediydi?
Bana arabanın ya sonradan aklıma geliyor Müge Hanım böyle bağırmasın.
He?
Bir ben her şeyi unutturuyorlar ya.
Ha sen maden suyu, sana maden suyu mu almış?
Bana bak arabanın kullanıyor ya şu kapının yan tarafındaki camın önünde maden suyu vardı. Ama ben nereden aldığını bilmiyorum. Görmedim. Kendi alkolleri açınca orada duruyor zaten. Göğüslüğün üstünde duruyor alkoller. Kendininkini açınca bana maden suyunu verdi, uzattı. O da zaten sıcakta şey olmuş, acımış artık. Ben hatta orada Müge Hanım bakın oturduğumuz yerde içtik. Ben çok az bir şey kaldı dibinde attım suyun içine. Eşim de kullandığı içkilerin şişesini attı. Orada onlar bile vardır ya. Onlara bile bakılsın.
Maden suyunu sana otururken mi açtı, arabada mı açtı?
Arabada toprak yola döneceğimiz zaman Müge Hanım. Toprak yola doğru biz düz ana yol gibi bir yerden geldik.
Tam o sırada yani. Tam o sırada.
Ya işte bak bir...
İyi nasıl o zaman o balıkçılar o kadar süratle geliyor diyor, bir de maden suyunu da açmış o arada, iyi devrilmemişsiniz.
Ay Müge Hanım Allah aşkına ben ne bileyim Müge Hanım ne yaşadıysam onu anlatıyorum ya. Ne gördüysem ne bildiysem onu söylüyorum çünkü.
Tamam yani tam o son sürat aşağı inerken mi açtı o maden suyunu?
Hayır düz daha biz toprak yola dönmeden. Bak ana yoldan gidiyoruz. Daha orası asfalt, ana yoldan gidiyoruz. Açtı bana uzattı hiçbir şey demeden bak Müge Hanım. Orada camdaymış. Ben onu görmedim bile. O...
Onun önündeki camda mıymış?
Ha aynen. Bak şu tarafta. O kullanıyor ya şu taraftaki camdaymış. Hatta zaten sıcaktı. Ne zaman aldı? Bakın nereden aldığını bilmiyorum zaten. Açtı kendi...
Müge Hanım.
Söyleyeceğim, çok doğru bir şey söyledi. Hani sen diyorsun ya orada markete gitti, hiç bana yiyecek bir şey almadı falan filan.
Evet.
Mesela susuyorsunuz mesela hiç su falan almadı mı sana?
Su falan almadı. Bak oradan ne alındıysa bakılsın orada da bellidir zaten.
Almadı.
Bunlar da sağlığa zararlı. Yani sana o kadar kızgın ki sana bir şişe su bile almıyor.
Almadı.
Heh.
Almadı. Su bile almadı.
Dolu dizgin de oraya geliyor. Ben artık bilmiyorum, çakı içinde bilmem ne söylüyorsun. Çok şey söylüyorsun. Ya ben bu kadar kelimeyle konuşmuyorum ya. Yani hayatı. O yüzden benim beynim bir yerde stop ediyor.
Müge Hanım o
Benimki de diyor Müge Hanım.
Heh.
hani toprak yol dedi ya.
Bakın oradan bir şey geliyor, oradan bir şey geliyor.
Yani o adam seni oraya bir şey için götürmüş. Sonra da dönmüş arkasına, sonra da sol omzuna bir şey var. Sana bir şey söyledi, gel seni boğacağım dedi bilmem ne. Sen de oradan aldın bir taşı vurdun be kızım işte sırtına. İzzet Bey'i alalım isterseniz. Galiba aslında her şey işte İzzet Bey'le başlıyor. Ailenin şüphelerinin daha da arttığı bir durum. Allah. İzzet Bey hoş geldiniz. Buyurun.
Merhabalar, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. İzzet Bey'in herhalde eşi de arkadaşlarımın yanında arkada. O da, onda da mikrofon var. Görünmek istemiyor. Sen niye, bir dakika, sen niye görünmek istemiyorsun ki ablacığım? Senin ne şeyin var? Senin
Tamam, görmedim.
Gelsin gelsin Müge Hanım.
bir
Gelmeyelim.
Yapanlar utansın ne olursun.
Hayır.
Ne olursun kendimiz gel. Gel dönürümüz gel.
Gelmeyeceğim Esma abla.
Yapanlar utansın. Yapanlar utansın gel.
Yapanlar utanmıyor.
Senin suçun yok gel.
Gel gel gel.
Yapanlar utanmıyor. Ben oturmayacağım.
Gel gel gel.
Ben burada beklerim.
Tamam.
Benim sizle konuşmak istediklerim var sadece.
Tamam nasıl bilsin. Tamam.
Onları söyleyeceğim size.
canım benim gel, hoş geldin, gel gel.
Oturmayacağım. Hayır, oturmayacağım.
Tamam gel, görünme. Hoş geldin, senin kendini saklayacak bir durumun yok yani işte. Bir şey yok. İzzet Bey hoş geldiniz öncelikle.
Sağ olun.
Bu mesajlar ortaya çıkınca, daha doğrusu Samime Hanım'ın telefonunda sizin deyiminizle bir tek sizin mesajlarınız ortaya çıktığı için aslında o günkü o ölümde en çok şüphelenilen kişilerden biri de siz olmuşsunuz.
Evet. Tabii haklı olarak öyle oluyor.
Evet ama siz de diyorsunuz ki hayır ben değilim çünkü ben o mevzuyu kapatmıştım. Bir de sizden dinleyelim. Şunu da birazcık Melikeciğim kısarsak evet. Yani şimdi herhalde siz de hak veriyorsunuzdur İbrahim'in ailesine bu mesajlardan sonra. Hani o gün oraya gidilmiş. Samime her ne kadar hayır dese de İbrahim'in o gün oraya Samime'yi götürmesinin bir nedeni vardı. Ben açıkçası yani biraz başka bir şey de söyleyeceğim ama bu koskoca adam o suyun içine düştü de, tamam mı? Aynı anda düştünüz. Sen nasıl suyun yüzeyinde kaldın da bu adam suyun içine battının suyun kaldırma kuvveti ve hani fiziksel anlamda benim için bir açıklaması yok. Bilmiyorum hocam, sizin için var mı? Şimdi aynı anda ikimiz suya düşüyorsak ben nasıl 2 dakika sonra suyun yüzeyinde kalıyorum?
Ve yüzme bilmiyorsunuz teorik olarak.
Yani bilsem de bilmesem de yani ben kalıyorum da siz nasıl ortada yoksunuzu benim aklım almıyor.
İşte orada insanın aklına çok şey geliyor mesela. O arabada iki kişi miydiniz? Üçüncü bir kişi var mıydı? Oraya gittiğinde İbrahim hayatta mıydı?
Zaten bunu açıklayamadığımız için ölüm bizim için şüpheli ya.
Yani acaba şüpheli geliyor. Yani İbrahim hayatta mıydı orada? Arabayı kullanan İbrahim miydi gerçekten? İbrahim'in başına bir şey geldi de oraya gitti. Hani İbrahim oraya atıldı. İbrahim suyun içine battı. Sen de sonra çırpınmaya mı başladın? Balıkçılar gelsin seni görsün diye. Yani benim aklım bu senin anlattığın şey, ya benim aklım değil. Fizik kuralları senin bu anlattığın hikayeyi doğrulamıyor.
Müge Hanım.
Yani fizik kuralları doğrulamıyor. Şimdi iki kişi orada düşecek aynı anda. O adam yüzme bilecek. Sen bilmeyeceksin. O anında kaybolacak ortadan. Sen suyun yüzeyinde kalacaksın. Şimdi bunun bir fiziken bir açıklaması var mı?
Yok. Yok.
Ne olur yüksek sesle söyleyin.
Yok. Yani bunu zaten açıklayamıyoruz biz. Neden o kişi bir suya düştüğünde bilinci açıksa hele.
Battı.
Neden de bulunamadı hemen?
Ay ne vardı yani bunun cebinde kayalar mı vardı? Ne vardı da yani anca hani filmlerde de görüyorsundur ya.
Hani ayağına ağır bir taş bağlanır.
Hani birinin ayağına taş bağlanır iple.
Ağırlık.
O mesela düşer de batar. Değil mi yani batsın diye. Çünkü insan böyle düşer düşmez de batmaz ki.
Ben suyun içindeki ne yaptığını bilmiyorum Müge Hanım.
Bak Samimeciğim bilmiyorsun da Hüseyin oradaydı. Hüseyin de burada hatta. Hüseyin burada mısın? Mikrofon verir misiniz Hüseyin'e? Hüseyin sen orada balıkçılarla da konuştun. İşte hani olay yerini de gördün. Şimdi her ne kadar Samime Hanım orası değil orası değil dese de fotoğraflar işte orası. Öyle değil mi?
Evet Müge Hanım, şimdi aslında balıkçılarla konuşana kadar Samime Hanım'ın anlattıklarından da benim de anlayamadığım noktalar vardı. Şimdi balıkçılarla konuştuğumuzda şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Şimdi Samime Hanım evet su yükseltisi kayanın ortasına kadarmış. Samime Hanım'ı çıkardıkları yer şu mesafeden başlayıp en fazla benim dizime kadar gelen bir yerde yüzüstü bir şekilde yatar bir şekilde. İbrahim Kayaslan,
Yani aslında lafını unutma. Gelsene şöyle sen de İzzet Bey yerine. Aslında Samime ellerini hani yere bassa, değil mi?
evet yani
Bassa yani kafasını yukarı kaldırabilecek durumda yani. O kadar kısa bir mesafe.
bassa şu şekilde ayağa kalkacak. Şimdi ben onun elini tuttum diyorsa o zaman o daha derin bir yerde diyelim. Daha derin bir yerde ki orada da balıkçılar bazı noktalarda buralarına geliyor su. O zaman onun da çekip Samime Hanım dediği gibi onun da kocasının düştüğü, boğulduğu yerde olması lazım. Orada kalamaz. Yani o mesafede kalamaz. Orada kaldıysa da elini değdirdiği anda zaten havaya kalkması lazım.
Kalkar. Tamam kalkar. Şimdi balıkçılar diyor ki biz bir çırpınma gördük.
Geldik Samime'yi çıkarttık. E şimdi aynı anda düştünüz, aynı çırpınma. Tamam bak yine söylüyorum, insan bir karış suda da boğulur, Allah göstermesin de. Boğulduktan sonra suya batmasının bir zamanı vardır. Yani şimdi böyle boğulur boğulmaz lönk diye suyun içine batmıyorsun yani.
Hiç yok İbrahim Kayaslan.
Dalga yok. Akıntı yok. Bak bir dalga olur. Akıntı olur. Hani o sel felaketleri falan, onlardan bahsetmiyorum. Burası duru bir su. Dalgası yok. Akıntısı yok. Koca adam aynı anda düşmüşsünüz. 2 dakika sonra sen nasıl suyun üzerindesin de 2 dakikada? Hocam 2 dakikada 1.90 boyundaki adam nasıl suyun dibine batacak?
Boğulmaz. Şunu söyleyeyim. Burada Samime Hanım'ın zaten bize anlattığı şu. Samime Hanım suya düşüyor ve yardım gelmesi hadi bir dakikada fark etmeleri için geçen zaman toplam 3 dakikadan bahsediyoruz.
5 olsun ya.
5 olsun hiç fark etmez. Zaten Samime Hanım'ın suya düşmesiyle kocasının elini tutması, bir şekilde o eliyle onu kurtarmaya, onun anlattığından yola çıkarak çabalaması zaten en az 2-3 dakika etti.
Tamam.
Bu adam nasıl oldu? Uzak bir mesafede suyun dibinde ve suya batmış olarak bulundu. Samime Hanım kurtarılırken bu adam nasıl oldu da görülmedi. Su üstünde değildi.
Hı.
Müge Hanım.
Soru bu aslında.
Yani benim aklım bunu almıyor. Hani sen bak ben sana yine söylüyorum.
Müge Hanım.
Pazartesi gününden beri söylüyorum. Benim seyircim çok akıllı.
Görüyor musun İzzet abi?
Sana ne demek istediğimi şey yap.
Dünürümüz. Gördün mü İbrahim'in nerede olduğunu? Senin oğlun da orada olsa ne yapardın? Onu düşün bir. Değdi mi?
Allah büyüktür.
Değdi mi?
Allah büyüktür.
Dur, geleceğiz oraya. Yani
Anayım
Allah büyüktür.
nasıl olabilir?
ben ana.
Nasıl bu adamın bir üstü, başı vesairesi gözükmez?
Onda da var bir olan. Allah büyüktür.
Yani nasıl batar suya?
Müge Hanım ben nasıl battığını ne bileyim. Bakın diyorum ki eşim düştükten sonra ben de düştüm aynı suyun içine. Bakın o dediği gibi böyle.
Yani aslında şu, arabada başka bir kişi var mıydı? Bu adam arabada mı ölmüştü?
Yok. Yok.
Böyle buraya deli dolu gelmişti.
Bunu eğer
Oraya da atıldı. Belki tam olarak ölmemişti de. Çünkü <laughs> tam olarak ölse ciğerinde su çıktığında de. Ama geçen biliyorsunuz hani bu doktor meselesinde iki doktorun aşkından ölen mühendis çocukta da 16 yıl sonra karara bağlandı biliyorsunuz konu. Yani bir şey oldu da bunu atıldı suya, batması da beklendi. Ondan sonra mı sen kendini suya attın? Yanındaki kişi de arabayla gelir, yürüyerek kaçar.
Aynen. Aynen.
Müge Hanım muhtemeller üzerine konuşmayalım. Bakın bizim arabada başka kimse yoktu.
Ama bak bu dediğim, ama bir şey söyleyeceğim. Muhtemel dediğim Batmaz. Bak şimdi hayatta olacak şey...
Ben onu bilmem Müge Hanım. Çünkü ben de aynı suyun içindeyim.
Bak, ama ben biliyorum. Bak, ama ben biliyorum. Sen diyorsun ki ben hayatta ilk kez suyun içine girdim diyorsun.
Evet.
Ben yazlıkta büyüdüm, ben bilirim. Yani kim suya batar, kim suya batmaz bilirsin. Suya öyle batılmaz. Yani suya böyle düştün, lönk diye akıntısı olmayan, debisi olmayan bir suda böyle suya düşer düşmez.
Müge Hanım.
Ya o boğulma süresi de var ya, yani bir boğulacaksın, bir nefessiz kalacaksın önce,
Evet.
Boğulma zaten Müge Hanım, önce bir suyun dibine doğru <coughs> gidersiniz.
hareketsiz kalacaksın.
Sonra tekrar kendi bedeniniz sizi yukarıya doğru suyun kaldırma gücüyle yukarıya doğru fırlatır.
Yukarı çıkarır.
Siz yine yukarıda bir debelenirsiniz. Bu esnada bat, bat,
Aslında çırpındıkça aşağıya düşersin.
İşte ben çırpınıyorum sürekli.
çık, bat, çık olur.
Elimle ayağımla çırpınıyorum zaten.
O esnada su yutarsınız ve ondan sonra boğulma meydana gelir. Bu da ortalama 4-5 dakikalık bir zaman dilimidir.
Hocam ama 4-5 dakika içinde de suya batmazsın.
Ama 4-5 dakika sonra su ancak sizi dibe doğru çekebilecek ya da çok sürükleyecek bir akış hızında olursa siz cesedi bulamazsınız.
Burada yok.
Başka yerlerde bulursunuz. Burada öyle bir şey yok.
Yok işte, baksanıza suya.
Ben size yani mesleki olarak, adli tıpçı olarak olabilecekleri aklıma geleni söyleyeyim.
Bunun planının üzerinden gidilmesini istiyor.
Bu kişi bir şekilde önce suya atıldı, suda boğuldu, aradan bir zaman geçti, suyun içerisinde, pardon ablacığım, suyun içerisinde hemen bulunmayacağı bir düzenek sağlandı.
Planlı ya. Her zamanki gibi. Çok yuvalar dağıttın ya. Çok yuvalar dağıttın ya.
İşte bu bir ayağı bir kayaya da sıkıştırılabilir suyun dibinde. Bu yapılabilir çünkü su zaten çok derin olmayan bir su. Bir şekilde hemen bulunmasın bu diye orada bir düzenek sağlandı. Ondan sonra, kusura bakmayın Samime Hanım, ondan sonra siz suya girdiniz ve suda bir şekilde çırpınmaya başladınız ki, ha bu esnada ben birinin de yardımcı olduğunu düşünüyorum. O yardımcı olan kişi de oradan uzaklaşması için o zaman da tanındı. Ondan sonra siz suya girdiniz, çırpınmaya başladınız. Balıkçılar sizi belki 10. dakikada gördü, belki 20. dakikada gördü siz suya girdikten sonra. Bunu bilmiyoruz. Gördükten sonra 2 dakika içinde sizin yanınıza geldiklerini ifade ediyorlar. Sizin yanınıza geldiler, sizi çıkardılar. Siz suya düştüğünüz andan itibaren hem derindi hem yüzme bilmiyordum diyorsanız en fazla 2-3 dakika içinde sizi çıkarmış olmaları gerekiyor ki sizde çok ciddi bir tıbbi bulgu yok, çok ciddi bir boğulma bulgusu da yok.
Dolayısıyla siz 2-3 dakika içinde suya düştükten sonra müdahale edilmiş gözüküyorsunuz anlattığınız çerçevede.
Yani insanlara 40 dakika kalp masajı yapılıyor ya.
Ve 2-3 dakikada 2-3 dakikada da tabii o suyu akciğerlerdeki tabii ki suyun çıkartılması sağlanıyor.
Havuzların içinde kalp masajı yapılıyor. Suni teneffüs yapılıyor, o yapıyor, bu yapılıyor yani.
Bir şekilde müdahale ediliyor. Sizde böyle bir şey yok. Siz konuşabiliyorsunuz. Siz kendinizi ifade edebiliyorsunuz. Bilinç henüz açık.
Hocam.
Bilinç kapanmamış. Siz orada balıkçıların ifadesi var. Kızlarıma ne söyleyeceğim? Kocam gitti diyorsunuz. Siz dün ben söyledikten sonra kocam nerede diye sormadın dedikten sonra siz kocamı sordum ifadesini kullanmaya başladınız. Bu benim gözümden kaçmadı Samime Hanım. Bütün bunlar sizin muhtemelen orada yalnız olmadığınızı, bir üçüncü şahıs olduğunu ve önce kocanızın bir şekilde boğulduğunu, ondan sonra da sizin tekrar suya girerek yardım ve destek istediğinizi gösteriyor. Bu bana biraz hazırlanmış ya da hazırlanmada ani oluştu bir hesaplaşma durumu oldu ya da siz vurdunuz, adam gitti.
İkinci bir ihtimal daha var. Eğer üçüncü kişi yoksa ikinci bir ihtimal daha var. O seni suya sokmak isterken işte alkollüydü diyorsun, o diyorsun, bu diyorsun. Düştü, kafasını çarptı. Sen de o suyun içinde onunla boğuştun. Ondan sonra da işte ben boğuluyorum, imdat. Bu biraz şey gibi böyle hani bizim programda da oluyor ya mesela hani tutacağını biliyor, tutmayın beni diye kalkıyor ya insanlar yani.
Başardı. Başardı.
Şimdi de boğuluyorum hani öyle oluyor yani bıraksan yiyecek dayağı.
Müge Hanım, bir de bir şey söyleyeceğim. Oranın muhtarının hanımı var. Dımbazlar köyünün muhtarı. Hemen hemen ilk gelenlerden birileri de onlarmış. Kocasıyla beraber. Ambulansa bindirdikten sonra diyor ki hanım, ben de gideyim yanında. Oradakiler diyor ki gerek yok. Hal belli. Kendinde diyor yani hiç senin gitmene. Hani hanım olarak ben de gideyim diyor.
İyi, iyi diyorlar.
İyi zaten gitmene gerek yok diyorlar.
Evet. Evet.
Bağlanıp konuşabilirim.
Evet. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.